BELGELENDİ. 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 İzleniyoruz. Her anımız kayıt altında. Görülmez sanıyorsun ama görülüyor. Bilinmez sanıyorsun ama biliniyor. Hayatın not ediliyor. Söylediğin her söz kayda geçiyor. Kırdığın kalbin, acıttığın canın hesabı yazılıyor. Her şey sende birikiyor. Unutmak istediklerin ve unutmaya kıyamadıkların hafızana yerleşiyor. Sorguyu en çok vicdanın yapıyor. Hafızan ve vicdanın sonsuz bir belleğe sahip. Her şeyi belgeliyor. Biz o belleği güzel dolduralım. Spikerlik, sunuculuk önemli bir meslektir ve ciddi bir birikimle yetenek gerektirir. Sesin güzel, diksiyonun düzgün olmalı ve Türkçe'ye çok hakim olmalısın. Bunun yanında Zimbabwece'de dahil olmak üzere bütün dilleri az çok bilmelisin. Tabii izleyici ister ki spiker çatır çutur Rusça konuşsun. Yunanca isimleri telaffuz ederken hiç zorlanmasın. Ana dili gibi Fransızcası olsun. Haber sunarken öyle isimlerle karşılaşırsın ki birkaç dil bile biliyor olsan, o ismi daha önce hiç duymadıysan Zimbabwe Devlet Başkanı'nın adının nasıl telaffuz edileceği noktasında sıkıntıya düşersin. Sen de dersin ki hani kim nereden bilecek Zimbabwe'nin devlet başkanının adını, en yakın haline evirir, öyle okursun. Misal futbolcu isimleri. Yeni bir futbolcu gelir, spor spikerlerinin hepsi adını farklı telaffuz eder. Taraftarın kafası karışır, niye böyle söylüyorsunuz diye sorar. Biri şuralı olduğu için böyle okunur der, diğeri hayır asıl buralı olduğu için şöyle okunur diye savunma yapar. Çıkıp biri de demez ki soralım adama adın ne diye. En son bu tartışma Trabzonsporlu Nwakaeme üzerinde yaşandı. Nwakaeme dendi, en Vakame dendi. Sonunda adam çıktı dedi ki benim adım Nwakaeme, bana başka isim uydurmayın. Evet, şimdi futbolcunun adını gider ona sorar, doğrusunu bulursun da Zimbabwe Savunma Bakanı'nı ben nereden bulayım? Kime sorayım değil mi? O yüzden en yakın okuma halini bulur, yuvarlar, okursun işte. Belli ki onlar da öyle yapıyor. Ama işte yuvarlamaya çalıştığı isimler dünyaca bilinen futbol takımları olunca ortaya böyle garip bir durum çıkıyor.
United three. Crystal Palace four. Leeds United one. Chelsea four.
United one. West Ham one. Fulham nil. Sun Sunday, West Bromwich nil. Tottenham Hotspur one. Leicester City one. Nil. Manchester City one. Liverpool one. Arsenal nil. Aston Village.
Futbol sahasında görmek istemediğimiz davranışlar vardır. Tarlalar sürülmesin istersin. Her takıma eşit muamele yapılsın. Hak yerini bulsun. Kimsenin hakkı yenmesin. Ceza sahası içinde yapılan hareket birine penaltı değilken diğerine de penaltı olmasını istersin. Ya da tam tersi. Futbolcular birbirine kasti faul yapmasın, kimse kimseyi sakatlamasın. Fair play ruhu hep var olsun. Hani çok da içinden gelmese bile. Misal tam takım atağa kalktı, kaleye yaklaştın, topu karşı takımın defans oyuncusundan kurtardın derken oyuncunun ayağı kaydı, düştü ve yerde kıvranmaya başladı. Devam edip kaleye gitsen, bak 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 bak, İnsanlık ölmüş, tek derdi gol atmak olursun. Gitmesen belki galibiyet gidecek, taraftarın üzülecek. Ama insanlık ölmedi der, topu dışarı atarsın. Oynadığın takıma göre yaptığın ya da yapmadığın hareketin yorumu da değişir bu arada. Yapılan hareketten ziyade yorumu yapacak kişinin tuttuğu takımın ya da diğer takım oyuncusu olmak hareketi yorumlatır. Bir de görmek istemediklerimiz var tabii. Kavgalar mesela. Saha karıştıran şiddetli tartışmalar. Sahada bulunan herkesin dokunulmazlığı vardır bu arada. Ve bazı futbolcuların oyunculukları da had safhadadır. Biri ona parmağının ucuyla dokunsa en artistik hareketiyle kendini yere atıp kıvranır. Ceza sahasında biri ona dokunmasa bile rüzgarından etkilenip yere düşer, yine kıvranır. Birebir kavgalarda tam burun buruna gelecek şekilde kafalar birleştirilip en sert yüz ifadesi takınılır, omuzlar geriye doğru atılır, kafa öne doğru çıkarılır, tavuk kanadı kabarma hareketi yapılır. Ama birbirine dokunulmaz. Çünkü yasak. Hakeme hiç dokunulmaz. Ha hak ettiyse kırmızı kart gösterilir. Sonra o da sana gösterir ama olsun. Bu senin için sıradan bir durumdur. O düşünsün. Evet, görmek istemediğimiz bir diğer fiziksel aktivitede futbolcunun maç esnasında dolan sinüslerini işaret parmağını burun kanadına. Tamam, buna gerek yok. Rakip takım oyuncularıyla tartışmada sık gördüğümüz bir durumda kramponla dövmek, kendi takım arkadaşına pas atmıyor diye tekme tokat girişmek.
Küçükken bir köyünüz varsa mutlaka koyunlarla ya da ineklerle tanışmışsınızdır. Hatta çobanlık bile yapmış olabilirsiniz. Uzun süreli birlikteliklerde hayvanlarla duygusal bir bağ kurulur. Bu kesin beni anlıyor, bak bak nasıl da bakıyor ben konuşurken dersin. Soğuk havalarda sıcacıklardır. Isınmak için yanlarına sığınırsın. Üzerine sinen inek ya da koyun kokusuyla kalkarsın ama olsun. Her ısınmanın bir bedeli vardır. Ücretsizse kokulu oluyor işte. Sen onun kafasını kaşırsın, sevgini gösterirsin. O da karşılık vererek sana sevgisini göstermeye çalışır. Sevgilerinin saç şekillendirici özelliği vardır. Hani saçına jöle sürüp yana yatıran insanlara yapılan bir espri vardır ya, saçını inek mi yaladı diye. İşte o söylenen sözlerin hepsinin bir çıkış nedeni var işte. Laf olsun diye söylenmiyor. Alın bu da kanıtı.
Hmm. Ay. Oraya oraya. Ha, tamam oraya kaç oraya oraya. Ha. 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 Ha, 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 tamam tamam ha. Ha. Ah, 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 ah. Ah. Nasıl? Hasol değil mi? Ha, çok güzel. Tamam. Bu model zaten benim hep istediğim model. Ana! Tamam var mı? Yok. Tamam. Sen, sen bir şey değil misin? Sen anca uyuyorsun. Uyu bakayım. Muhte bu ne nasıl uyuyor? Ha, uyuyor musun sen? Ha? Ha. Ha.
Koyunlarla iletişim biraz daha farklıdır. Kuzuyu biberonla beslemişsen seni annesi bilir. Annesine tavrı nasılsa seni gördüğünde de aynı şeyi yapar. Senden ayrılmaz. Hadi ayrıldı, seni gördüğü yerde koşa koşa meleyerek sana gelir. Sesini duyduğu anda ne kadar uzakta olursa olsun yine aynı tepkiyi gösterir. Yalnız küçükken iyiler de büyüyünce bir değişim yaşanıyor koyunlarda. Özellikle de koçsa. Bir boynuzum çıkmış ben niye diğerleriyle aynı olayım düşüncesi, bir benim oyumla çobanın oyu birme havası, bir madem boynuzum var niye toslamıyorum tavrı.
Rabbin adaletinin ne kadar yüce olduğunu ve boynuzsuz koçun boynuzlu koçtan hakkını alacağını belli ki bilmiyor işte. Boynuzum var, ben üstünüm. Boynuzlanmışsın cümlesi tam olarak burada hangi örnekten türedi onu bilmiyorum. Hadi boynuzun var vuracaksın anladık da niye sahibini vuruyorsun? Niye sürü arkadaşınla toslaşıyorsun? Dağda hepinize yetecek kadar ot var. Senin otunu mu yedi? Kuzuna yan gözle mi baktı? Koca otlakta neyi paylaşamadınız? Boynuzu olanların tavrı aynı bu arada. Kavga etmek. Ve bu sadece koçlara özgü bir durumda değil. Yolda giderken cüzdan bulsanız ne yaparsınız? Kimi aman şimdi başım belaya girmesin görürler de çaldığımı düşünürler diye hiç görmemiş gibi devam eder. Kimi cüzdanı yerden alır ve içine dahi bakmadan gider emniyet yetkililerine verir. Kimi de alır kimlik bilgilerini bulur sahibini aramaya çalışır. Tabii kimi de cüzdanı kendisi düşürmüş de bulmuş gibi kendine saklar. Peki para görseniz ne yaparsınız? Evet, kimi parayı görür der ki yazık, acaba kim düşürdü, kim bilir belki de son parasıydı. Ay acaba faturasını mı ödeyecekti? Ya öğrenci ise yazık. Gitti çocuğun harçlığı, alayım da gidip polise teslim edeyim belki sahibi bulunur. Kimi de parayı görür der ki aha para. Sonra eline alır der ki niye az düşürdü? Hatta parayı görüp toplayacağım diye kendisinden geçip düşenler bile var.
Arabaya bindiğinizde ve inerken yapmanız gereken iki önemli kural vardır. İkisi de hem araba hem de bizim için hayati önem taşır. Sürekli yaptığında bu artık refleks olur. Beyin otomatik olarak bunu algılar ve bu hareketleri yapmaya kodlanır. Aksadığı çok nadirdir. Arabaya bindiğin gibi emniyet kemerini takmak ve arabayı stop ettiğinde el frenini çekmek. Emniyet kemeriyle ilgili daha önce de anlattım. Takmamak için bahanelerimiz ve kemer uyarı sistemini susturmak için de yöntemlerimiz vardır. Hadi kemer seni sıkıyor, daralıyorsun. El frenini çekmemek için nasıl bir mazeretin var? Düz alandayım zaten, niye çekeyim diyen var. Bak biz şiddetli rüzgarda el freni çekili olmadığı için giden araba gördük. Hırsız gelsin arabayı ittirip götürsün o zaman. Yani onca mühendis oturup ya arabayı yaptık iyi güzel de hani şu şoförün sağ tarafı boş kaldı, dur şuraya da bir kol yapalım da estetik görünsün mü dedi. Şu hareket saniyelik. En fazla ne kadar zor olabilir ve sizi ne kadar yorabilir? Çekmezseniz ne olacak sorusuna cevap olaraksa işte görüntü. Navigasyonla kavga ederiz. Trafikte gerekli yerde sinyal kullanmayanla arabanın arkasından kavga ederiz. Televizyonda izlediğimiz film karakterleriyle kavga ederiz. Hatta zaman zaman ya hey yavrum hey sen öyle en saf halinde dur sev onu, o seni aldatıyor falan diye de tüyo vermeye çalışırız. Hatta heyecan artıran gerilim filmlerinde katilin hedefinde olan kişiyi arkana bak, arkana bak, arkana bak, kaç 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 ya da kaçsana bak orada işte deyip uyarmaya çalışırız. Üstüne bir de ya bütün filmlerde hep böyle olur, siz hala yiyorsunuz der, küçümseriz. Hatta hiç sevmediğimiz birini ekranda görünce sözle kalmaz, bir de tükürük bezlerimizden yardım alırız. <laughs> Tüh. Hı.
Şimdi bu karşımdaki insana sinirimi belli edip öfkemi göstermek için bir tüküreyim de görsün diyen ilk kimdi? İlk kim bu eylemi yaptı da keşfetti sonra bize miras bıraktı? Bu eylem genetik midir? Küçük çocuklarda da bu eyleme rastlandığı için genetik olduğuna inanabiliriz. Tükürmek bir nevi de aşağılamak anlamına geliyor. Yüze de hafif bir buruşturma hareketi kondurulup öyle tükürülüyor. Bizim tükürmek için muhataba ihtiyacımız yoktur ama. Televizyona mı kızdık? Tükürürüz. Ama işte zamanında bu da çok yetmedi bize. Allah'tan Fatma Girik çıktı, Yetiş Bacım programında herkesin yüzüne bizim yerimize tükürdü de rahatladık. Tabii televizyon izlerken evden verdiğimiz tükür şunun suratına da tükür, bak şuna bak bak nalet tükür direktiflerini yerine getirdi. Biz de o has oldu sana dedik, arkamıza yaslandık. Artık sesimizi duyuracak kimse yok diye üzülmüyoruz ama biz yine televizyonla kavga etmeye devam ediyoruz. Olmadı, sosyal medya var. Muhatabımız her kimse yüzüne söyleyemeyeceğimiz tüm hakaretleri oradan yapıp rahatlıyoruz. Bazen de televizyonda gördüğümüz sahnelerden sonra yanımızdakiyle kavga ediyoruz. Bak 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 da gör millette ne kocalar var. Tam tersi de oluyor tabii. Sen evde oturup masum masum televizyon seyrediyorsundur ama birden tüm oklar sana döner. Şimdi izleyeceğiniz görüntülerden sonra da muhtemelen aynı şey olacak.
Sana e, uçakta bir evlilik teklifi yapacağım. Senin de hayalin uçağa binmek, uçakta seyahat etmek. Hem onu gerçekleştireceğim, hem hayallerimizi gerçekleştireceğim. Şimdi anladım ki üzerinde bulunduğumuz bir dünya sensiz çok ıssız hayat. Seninle ortak olmak istiyorum. Benimle evlenir misin?
Çıtayı böyle yükseltip hem cinslerini öfkelendirmek, karşı cinsin kıskançlık krizine girmesine sebebiyet vermek. Kimi böyle gösterişli teklifler almak ister, kimi de samimi olsun, hiç öyle teferruata gerek yok der. Kimi yılan derisi ayakkabı alınmadığı için nişan atar, kimi eşyada varsın olmasın biz sonra çalışır birlikte alırız der.
Evet, millet uzaya gider, biz bunlarla uğraşırız. Bak bu örnek çok önemlidir. Konu ne olursa olsun hemen bu örnek verilir. Millet uzaya gidiyor, uzaya. Ne var yemekte bu akşam? Pırasa. Ya millet uzaya gidiyor, biz hala pırasa yiyoruz. Tabii. Hafta sonu A V M'ye gidelim mi dersin? Ya millet uzaya gidiyor olur. Akşam film mi izleyelim dersin? E millet yine uzaya gidiyor olur. E tamam hadi kalk biz de gidelim o zaman. Tüm köşe başları tutulmadan gidelim de Neptün'de dükkan yeri falan kapalım.
Gide al. Armutuyla elman gide al da ekmeklerini gide unutma.
Koyacağım bunları da.
Zaten iki sene sonra gidecektik daha beraber.
Ana bu sefer iki sene önceden gideceğim. Öyle İstanbul'a, Ankara'da geç kaldık. Millet gitti köşe başlarını hep tuttular. Taksim, Beşiktaş, Ortaköy, bize de kaldı Sultanbeyliler.
Sultanbeyli kalsa iyiydi, taşı bile kalmadı.
O da kalmadı işte. O da kalmadı.
Sen nerede yemeğini yiyeceksin onda?
Yörüngeden çıktıktan sonra Mars'ın kenarında bir tesis var. Orada yiyecek. Ondan sonra da daha durmayacağım. Direkt Ay'a gideceğim. Haberin olsun.
Oradan bize telefon ede.
Orada telefon çekmez. Beşinci günün gecesinde Çanava'ya bakın. Ay oradan doğacak. Ben size oradan el sallayacağım.
Tamam.
Haydi Allah'a ısmarladık.
Millet uzaya gidiyor, uzaya. Örneğini daha da geliştirecekler varsa onlara iyi bir fırsat. Uzaya gidiyor da ne yapıyor? Bir havalanıp oradan oraya uçmalar. Bir bakın suyu döküyorum ama dökülmüyor, yere düşmüyor havaları. Bir dünyayı kadraja alıp öz çekim yapmalar falan. Uzaya gidiyorsun da e, gelince yürüyemiyorsun. Uzaya gidiyor ama olsun. Uzayda biber yetiştiriyor, bununla da hava atıyor. Neymiş? Uzaya gitmiş. Biri onlara dünyanın da uzayda olduğunu ve haliyle bizim de uzaya gittiğimizi söyleyebilir mi lütfen?
Hiç çevirmeli telefonu görmeyenler ya da santrale telefon bağlatmayanlar tabii ki gönderdiği mesaja hemen cevap gelmeyince feveran edecek. Çünkü daha zorunu yaşamadılar. İki yıl asker yolu beklemenin ne demek olduğunu bilmeyenler var. Bilgiye hızlı ulaşım güzel de sevdaya bu kadar kolay ulaşmak? Gerçi sevdaya da zor. Ulaşılan sevda olsa bu kadar kolay olmazdı. Zaman değişti. Kolaylaşırken zorlaştı her şey. Gelişmişlik hayal gücümüzü de çaldı. Mesela eskiden büyüklerimiz bize yaşanmış olayları masal niyetine anlatırdı. Mutlaka biri gece yarısı gökyüzünden ışık indiğini görmüştür. Ya da sabah namazına kalktığında inen o mavi ışık bizim büyüklerimize de görünmüştür. Bize böyle bir şey anlatıldığında biz olayı hemen ruhani güçlere yorar, hayalimizde senaryosunu yazardık. Gece yarısı uyanır, camdan gelen sokak lambası ışığını bu ışıkla karıştırır. Biraz korkardık belki ama olsun. Şimdiki nesle sen gökyüzünden mavi ışık indi desen hemen gök taşıdır o diye yapıştırır. Evet, bilgi var ama heyecan yok, hayal yok. Evlenirken yapılacak evlilik teklifinden tutun, düğün ve nikahta yaşanacak olan her şey çocuklara ya da torunlara anlatılacak bir anı olarak birikir. Ve istersin ki en güzel anı benimki olsun. Anı yarıştırmak gibi derdimiz vardır bizim. Niyeyse. Aslında amaç eğlenmek ve o anı doyasıya yaşamak olmalıdır ama işte insanoğlu tatminsiz, insanoğlu hep daha fazlasını istiyor. İnsanoğlu hep en iyisi, en farklısı, ben olmalıyım meraklısı. Böyle olunca da ortaya ilginç şeyler çıkabiliyor. Şimdi evlilik tekliflerinde çıtayı yükselttiler ve devam da ediyorlar. Hadi bunu anladık. Trafikte konvoy oluşturmanın anlaşılacak ve savunulacak bir tarafı yok. Ama daha beteri de olabilir. Düğünde damat ve gelinin etrafında drift atmak gibi. Yani çocuğuna bunu anlatırken ne diyeceksin? Sadece anlatsan iyi, artık görüntü de var. Yani nasıl anlatacaksın? Bak ben düğünümüzde bir drift attırmışım, Allah seni inandırsın. Tam görüntü de var ama olsun. Annen şöyle yanımda dururken komut verdim. Sür dedim sürücüye. Dön dedim. Ağlat asfaltı dedim. Etrafımızda döndürdü durdu. Döndürdü durdu. Ee, e duygusal bir tarafı yok. Hani gelinini etkilemeye çalışan bir damat profiline hiç uymuyor. Ama yapılıyor.
Burası neresi tam olarak? Sakarya'da şey. Babam söyler. Güneş nerede burası? Biz geçmeyi bekleyeceğiz.
Sadece yolda yürürken, trafikle tek bağlantın yol kenarına yakın olmakken bir kazaya kurban gidebiliyorsun. Ecel gelmiş, vade dolmuşsa ne kadar önlem alırsan al, yol bitmişse gidersin. Her anımız kayıt altında. Evet, izleniyoruz. Gidişlerimiz belgeleniyor saniye saniye. Ömrümüz haber bültenlerine düşüyor. Hem de en şaşırtıcı halleriyle. İzleniyoruz. Her anımız kayıt altında. Görülmez sanıyorsun ama görülüyor. Bilinmez sanıyorsun ama biliniyor. Hayatın not ediliyor. Söylediğin her söz kayda geçiyor. Kırdığın kalbin, acıttığın canın hesabı yazılıyor. Her şey sende birikiyor. Unutmak istediklerin ve unutmaya kıyamadıkların hafızana yerleşiyor. Sorguyu en çok vicdanın yapıyor. Hafızan ve vicdanın sonsuz bir belleğe sahip. Her şeyi belgeliyor. Biz o belleği güzel dolduralım. Hoşça kalın. BELGELENDİ. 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 BELGELENDİ.